Aşkım vallahi diyorum, billahi diyorum. Bak sevgimin üzerine yemin ediyorum. Aşkımın üzerine yemin ediyorum. Söz veriyorum. En güzel günaydın. En güzel şiirleri. En güzel şarkıları. Bak söz veriyorum. Senin için ben okuyacağım. Vallahi diyorum, billahi diyorum. Yeter ki bir oturalım. Bir saat olsun oturalım. Bir konuşalım. Bir yan yana gelelim. Öyle ön yargılı. Öyle. Evet veya hayır de. Ben razıyım. Ama bana bir şans ver. Kadınım. Bu şekilde iyi olamıyorum. Moralli olamıyorum. Ben de bilirim güzel şeyleri paylaşmayı. Farklı yorumlar yazmayı. Aşkım, içim paramparça. Aşığım, seviyorum ve kadınımı. Benim aşkıma, helalime başkası yazıyor. Nasıl iyi olabilirim? Ne yapayım? Soruyorum. Anlayın halimi. İnsanım ya. Şimdi tam tersini düşün. Sen benim yerimdesin. Ben senin yerindeyim. Bana yazıyorlar, çiziyorlar aşkım. Kalp atıyorlar, böcek açıyor. Ağzını burnunu yerim diyorlar. Oranı buranı öperim diyorlar. Ve sen bu yorumları okuyorsun. Aşkım, canım diyorlar. Ne yaparsın aşkım? Deliye dönersin. Yanında olsam ağzımı burnumu kırarsın. Doğru mu? Anla. Günaydın aşkım mı dersin? Yoksa deliye mi dönersin? Hangisi? Aşkım. Şu dünya bir araya gelsin, çökertemez beni. Hiçbir şey de umurumda olmaz biliyor musun? Ama o aşkımız, sevgimiz, senin bu hallerin beni çökertiyor aşkım. Kalbine sahip çık. Duana sahip çık. Aşkına, sevgine sahip çık. Bambaşka güven kokulu. Dedim sana dün. Geçmiş, geçmişte kaldı. Geleceğimize bakacağız. Geçmiş bitti gitti. Geleceğimize bakacağız diyorum. Artık bir somut adım at. Bir icraatını yaşat artık aşkım. Ben bunu söylüyorum. Sen ekleme yapıyorsun. Anla halimden. Benim karım bir kapalı çıkıyor, bir açık çıkıyor. Aşkım.
Sabitlen. Sabitlen. Aşık olan, seven, canım diyen, benim bir nebze de olsun anlayan kadınım bu eli bırakmaz. Tutar, sıkıca sarılır. Benim bu der, sahip çıkar. Ellere gitmez, haramlara gitmez. Helaline, canına sahip çıkar.